Sen nasıl görüyorsun gidişatı? <laughs> Yerli Lucifer. <laughs>
Kişisel konuşmam imkansız burada yani. Şöyle bir ortamda genelleme konuşmamız lazım.
Evet, ülke ekonomisini soruyoruz biz de.
Ya benim ekonomim, benim cebimdeki para yetiyorsa bana yetiyordur da işte insanlara da düşünmek lazım bir yerden sonra.
Kesin.
İyi değil.
İyi değil.
Hiç iyi değil. Yani şimdi seçim oldu geçtiğimizde. Seçime çok güveniyorduk biz. %50 küsürden fazla oy çıkmış, biz de bilmiyoruz. Yani gerçekten de gerçek olan bir şey öğrenmek istiyorsan hayatında bir kez olsun bütün şeyler hakkında şüphe et abi. Şüphe etmezsen sorgulayamazsın. Ondan da belki de kimse vermemiştir oy. Yani anlatabildim mi?
Emin değilim diyor.
Tabii tabii emin değilim kesin yani.
Peki ekonomi neden bu durumda?
Ekonomi neden bu durumda? Abi akılsız başın cezasını genellikle ayaklar çekecek. Bu belli yani. Bazı dinci gruplar var abi. Sadece Müslüman. Yani namazı kılmak yetiyor o adama. Bir öğünde bir yemek yemek yetiyor o adama. Sorarım ben o adama yani şükretmek. Şükretmediğimiz için bu haldeyiz diyor. Abi açıp da Asır suresini okudun mu sen? Yani atıyorum Asır suresinde sana diyor ki abi vel asır diyor. İnnel insane lefî husre. Asra yemin olsun ki insanlar ziyan ve hüsran içerisindedirler. İşte innellezine amenu ve amilü salihatı ve teba sabir hakkı ve teba sabir sabrı. Dört şey işte salih amel işleyenler, Allah yolunda gidenler. Hak. Bak çok önemli bu. Hak. Ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındalar diyor abi. Yani sen ayakkabımı almışsın, çantamı almışsın, telefonumu almışsın. Şükret kardeş demişsin. Şükredip de devam edersem yoluma bu Asır suresine hakarettir abi. Bir yerden sonra eğitim yok. Yani dinimizi Ahmet'ten Mehmet'ten öğreniyoruz. Geçen gittim Cuma'ya, adam bana diyor ya bu saçla Cuma'ya niye geliyorsun diyor. Ben dedim abi ben 30 lira verdim, benim işim kolay. Berber 30 lira verdim mi halleder. Ya Allah senin yardımcın olsun yani. Eğer saç olana bu şekilde yaklaşacaksan. Yani şimdi bizim dinimiz, imanımız, her şeyimiz şekilden ibaret abi. Tabii tabii. Takkemiz varsa ben sakal çıkmıyor bende de yani. Sakal uzatsak tamam yani en büyük Müslüman da biziz. Çok kötü bir şey abi bu. İnsanın en hassas noktası inançtır. İnsan inancından vurmak da çok beter bir şeydir abi yani. Saf bir zulüm abi. Çok kötü.
Dediğin şeyleri biz sokakta da gerçekten sürekli görüyoruz. İnsanların daha çok dini ve milli duygularla hareket ettiğini görüyoruz. Böyle bir gerçek var.
Ya iman diye bir şey var abi şimdi. Yani bizim imanımız güçlü olduğu için bu haldeyiz diyenler var veya şükretmediğimiz için bu haldeyiz. De alakası yok abi. Sen dinini yaşa. Senin inancın sana ait, benim inancım bana ait. Biz kendimizi bırakıp da direkt karşı tarafa bakıyoruz abi. Ya bir ayna misali. Yani ben şey yapmıyorum abi, Allah kitabına da bak. Gerçi beni pek Müslümanlığa yakıştırmıyorlar ama ya böyle Müslüman mı olur diyorlar adam ya. Olur abi, niye olmasın da. Yani <laughs> saç uzun da bir Müslümanım yani, anlatabildim mi? Allah kitabında adalet emretmiş abi. İşte innallâhe yekmunu bil adli ve ihsan. Şüphesiz ki Allah adaleti emreder. Rica da etmemiş. Anlatabildim mi? Direkt emretmiş abi. Sorsam ben şimdi kapalı bir odaya beni koy abi. Bir tane böyle Diyanet İşleri Başkanı'nı koy. Bir de beni koy abi kapalı odaya. Bir o Allah'ın varlığını kanıtlasın, bir de ben Allah'ın varlığını kanıtlayayım. Dışarıda seyirciler olsun. Muhtemelen beni takkeli Hacı Baba sanarlar. Böyle anlatabildim mi? İmam Hatip mezunu biri sanarlar. Onu da ben sanarlar muhtemelen yani. Ya bilgi bundan ibaret abi. İmanın kimde olduğunu bilemezsin, göremezsin bunları.
Sen gençsin. Biz gençlerle elimizden geldiğince konuşmaya çalışıyoruz.
Ben yaşlandım abi.
Kaç yaşındasın?
Ya 22'yim de ben bu 22 yılı geceli gündüz de acı çekerek yaşadım yemin ediyorum. Sana 44 yani. O derece diyebilirim. Vallahi vallahi. Yani adam 80 yaşına gelmiş bir şey görmemiş abi. Yaşamamış hayatında. Ha tek şey, tek varı şükretmek. Bir gün geldiği zaman göreceğim ben onu. Akşama kadar şükredecek oturacak. Hadi çoluk çocuk otur evde şükret. Abi şükür dediğin Allah olan memnuniyetini ortaya çıkarır sadece.
Şükür mide de ziyadesiyle yer işgal etmez. Midenin dolu olması lazım. İş beğenmiyorsun, <laughs> güç beğenmiyorsun. Zaten beğenen de hakkını alıyor. Deprem oldu, 11 şehir gitti. Gittim gezdim oraları yani elimden geleni de yaptım yani. Ya benim yardımım ne ki oraya için? Birinci günden beri oradayız diyor bizi yöneten insan. Abi orada değildiniz, ben gördüm yani. İkinci günü ben Kayseriliyim atıyorum, anlatabildim mi? Ben Kayseri'den Kahramanmaraş 2 saat. Çıktım gittim abi direkt. Ya gördüm oraları, Elbistan'da gördüm, Kahramanmaraş'ta gördüm. Şu anda hala zulüm devam ediyor abi. Milletin çadırda çoluğu çocuğu ölüyor. Yani zulmü engelleyemiyorsan yayma abi bunu da, anlatabildim mi? Ya en azından düşüncenle doğru yerde ol ya. Nankörlük ediyor. Aklına nankörlük ediyor, ağzına nankörlük ediyor. Konuşamıyor. İnsanların aklına dini, imanı veya cenneti, cehennemi sadece korkuyla. Bir insan niye Müslüman? Üç şey için abi. Ya cennete girmek için, ya cehennemden korktuğu için, ya da bu dünyadaki refahı için. Ben bunları kabul etmiyorum abi. Anlatabildim mi? Yani ben cennete girmek için Müslüman olmam. Veya cehennemden korktuğum için de Müslüman olmam. En kötüsü. Bu dünyadaki refahım için Müslüman olmam abi. Ama şimdiki böyle zihniyetler çoğalınca geçen Mustafa Karataş Hoca'ya soruyor birisi. Hocam diyor zekatımı euro usulü verirsem diyor, euro arttıkça zekat işi sevabım artar mı diye zihniyet ortaya çıkar abi. Ortaya olacağı bu yani. İsteğim şu ki abi bir an önce insanların beyinlerinin, ceplerinin doldurulması lazım bir an önce. Haklarının verilmesi lazım abi. Çok kötüye gidiyoruz. İnsanların birçoğu şu anda ülkenin %80 küsürünü fazla var, %60'ını gençler oluşturuyor. 35-40 da sayarsam. Bu gençlerin %80'inden fazlası uyuşturucu bağımlısı. Tabii tabii abi görüyoruz yani. <laughs> Yemin edebilirim bunun için sana. Ve sen ortadan bir anda uyuşturucu kaldıramazsın. Millet birbirini öldürür, keser asar keser. Hepsini bir yere tutup da tıkayamazsın da. Sen bir tane uyuşturucuyla ilgili politika yapan bir bürokrat gördün mü? Yani uyuşturucu insanların beynini uyuşturdular. Terör. En kötü şeyimiz mesela. Yani asıl teröristler içimizde. Nasıl diye sorarsan abi para diye bir şey var bilir misin? Bu parayı bana ver, babamı öldüreyim. Ya ben öldürmem ama yani <laughs> yaparlar bunu. Tabii tabii var. O meclisin içi 600 küsür tane milletvekili. Milletvekili bak, milletin vekili yani ben milletin benim vekilim. Ya benim sesim orada abi o adam. Ve o adam da birbiriyle kavga ediyor. Yok gel gel sen buraya gel lan bırak kendinizi. İnsanların derdine bakın. Yapın yani bunu. Çok ciddi manada kötü haldeyiz. Ya ben iyiyim, benim kötüyüm. Beni boş ver. İnsanlar çok kötü abi. Gitgide de kötüye gidiyoruz ya. Ama sana yemin edebilirim abi. Bak bir ansiklopedide okudum abi. 2001-2002 Irak yazıyordu. 2000-2012 Suriye. 2020-2021 İran. 2023 Türkiye yazıyordu abi. Bir cümle. Ansiklopedinin ismi TAF. Bunu araştır bak. Bu cümle sadece 80 küsür yılına ait. Bu Tayyiplik mesele değil yani. Bu daha öncesi var. Ben 2023'te bir şeyler bekliyordum. Deprem oldu. Ne abi Allah'tan geldi abi. Ölüm Allah'tan geldi. 2001-2002 yılından beri Suriye'nin kuzeyinde yani Hatay'ın sınırında bir çalışma yapılıyor. Hiçbir bürokrasita sokmazlar. TSK mensubu bir insana sokmazlar. Suriyeliler bayramdan bayrama gide gelir. Onlar biliyor neyin ne olduğunu. Amerika'nın New York Times'te bir gazetesi var bilir mi? 2 Şubat'ta bir yayın yayınladı. Yani ilerleyen zamanlarda Güneydoğu Anadolu bölgesinde zelzele beklenmektedir diye bir tweet paylaştı.
Yıllardır söyleniyor aslında.
Abi ben yıllardır söylediğini görmedim. Ben Amerikan New York Times'ı takip etmiyorum ama Depremden sonra araştırdım bunu.
Ha, yer bilimciler söylüyordu yani.
Amerikan New York Times'ı bile 2 Şubat'ta bunu söyleyip 6 Şubat'ta deprem oluyorsa ben gerçekten bir şüphe ederim, hayırdır derim yani. Yani senin nerede havada, karada, denizde, uçakta, yerin altına çıkan kadroların nerede senin? Ne yaptın sen? Oradaki bir sürü insanlar açlıktan, susuzluktan öldüler. O sırada tabii ki de dışarıdaki insanların bazı grupları hırsızlıkla, bazı grupları ismini söyleyeyim X1 devlet kuruluşunun kartonların üzerine logolarını yapıştırmakla meşgul olduğu için birçoğu insanlar öldü abi. Hiçbir sesini duyuramadı. Yani şükretmekle falan bir alakası yok bunun. Allah'tan geleceğe bakarım, ona geleceğe bakarım abi.
Şimdi birçok şey sayıyoruz. Bugünü, geçmişi konuşuyoruz. Geleceğe baktığın zaman az önce onu soruyordum. Gençsin. Ne olacak peki? Neler bekliyorsun?
Çok kötüye gidiyoruz abi. Yani bunun şakasını makasını bir yana bırakalım.
Bu kadar kötü.
Çok çok kötüye gidiyoruz. Yani bir insan şimdi mesela uyuşturucu 1, terör 2, mesela ülke dışına kaçmak 3, kolay kazançta para kazanmak 4. Ya ben bundan iyi hatırlıyorum, 1 lirayla mutluydum ben ya. Hırsızlıkların en büyüğü bizde. Harbi bizde. Yani işime gelince Müslümanın en kralıyız. Yani namaz kılıyoruz, anlatabildim mi? Ama en kralı hırsızlığı biz yaparız. İstanbul'a git bak, her gün haberlerde izliyorum. Show TV'de bir şeyler oluyor. Annem onu izliyor, beni arıyor. <laughs> Oğlum diyor, oradaki yaban sen miydin diyor, anlatabildim mi? Bir silah atmış sen miydin o? Anlatabildim. Haberleri izleyin abi, yapın bunu yani. Kötü şeyler, hırsızlık, kolay kazanç. Bunların hepsi enflasyona bağlı abi. Aldığın yetmiyor sana. Birçoğu insan şu anda emin ol sevdikleri için duruyor abi. Evine ekmek götürecekler, ondan için susuyorlar yani şu anda. Ya kimsenin bu ortamda memnun değil yani. Şuradan çıkıp da birisi bana desin ki ortamda memnunum abi, sen nankörlük yapıyorsun desin. Bir hakikat varsa ben bunu inkar ediyorsam nankör olur nankörüm ben, tamam mı abi? Bak bir hakikat varsa ben bunu inkar edemem. Ama sen Tayyip Erdoğan niye kazandı biliyor musun abi? Milletin Kılıçdaroğlu'nu sevmediği için Tayyip Erdoğan kazandı. Yani Tayyip Erdoğan'ı millet sevmemesi değil yani.
Alternatif göremediği için diyor.
Yok yok, alakası yok abi. Millet bu <laughs> içgüdüsel duygularını Kılıçdaroğlu'ya yansıttı. Ben Kılıçdaroğlu'nu sevmiyorum abi dedi. Bunlara git bak, AK Parti'yi sevenlerin birçoğu evlerinde daha çok Kılıçdaroğlu'nu izliyorlardır. Yani Kılıçdaroğlu'nu sevmediği için git AK Parti'ye bas yine de. Abi burada bu kadar insan var, hakları var bunların, hukukları var. Adalet var. Yok da gerçi var yani benim için. Kolay kazanç budur abi işte yani. Şu anda yapılması gereken tek şey insanların böyle bir hakları verilmesi lazım ya. Yani şu anda mesela yönetim olsa ben de bir cezaevinin kapılarını bir açarım abi böyle. Tecavüz, uyuşturucu ve terör hariç bir cezaevinin kapılarını açarım. Abi ne için yattığını bilen insanlar var içeride. Sen bugün Ziraat Banka hesabın var değil mi? Tutuklusun abi sen. Yani yarın bir gün Tayyipçisin diye tutuklarlar seni. Yani. Fethullah Gülen'e adaletini yapmazlar mı? Ondan önce kime gücümüz yeterse abi, kiminki yani altta kalanın canı çıksın misali. Senin ekonomik sıkıntın tüm dünyada varmış. Tüm dünyada falan yok abi. Ha gidip gezmedim. Almanya battı diye milleti kandırırlar. Almanya nasıl batabilir abi? Burada ben ülkemi düşürmüyorum abi bak. Dikkatini çekerim. Benim ülkem hakiki bir manada coğrafi bölgede çok çok güzel abi. Benim babam derdi ki Nisan'ın 23'ünde yağmur yağacak, o gün yağmur yağardı. Böyle bir ortamdayız. Hakiki bir şekilde jeolojik boyutları var. Abi Almanya Mercedes'i var, Volkswagen'i var, Audi'si var. Bu adam nasıl batar abi ya? Ha, kıyaslamak bile saçma yani. Benim demek istediğim şey fabrikalarımızın geri alınması. Yarın bir iki gün sonra da Katar, Kuveyt bizi vurursa Filistin'i İsrail'in vurduğu gibi. Çünkü toprakların birçoğunu sattık borçtan dolayı. Mesela İstanbul'da bazı limanlar gitti. Çünkü para yoktu. Şimdi Tayyip Baba gene şeye gitti. Suudi Arabistan'a mı gitti bugün? Kimden para isteyecekse gene orada. Bilmiyoruz yani. Yetmedi bir türlü ve almadı, bitmedi. Yani benim Aribe gelip ayağıma basmadı Tayyip Erdoğan. Saçımı da çekmedi.
Ya benim ona düşmanlık beslediğim de yok. Abi çık milletin haline bak ya. Yapma bunu.
Bilmiyor mudur sence?
Abi elinde çerezinden bizi izliyor şu anda. Ne yapıyor başka? Bilmez olur mu? Ama Tayyiplik mesele değil abi. Kılıçdaroğlu da geçseydi baştakileri var. Dedim ya sana mesela TAF okuma mutlaka. 80 küsür yıllarına ait bu. Başta belki Amerikan kamuflajlı bir İsrail olabilir. Hiç bilemiyoruz abi. Yoksa Tayyip şuradan biri çıkıp da Tayyip de senin benim gibi bir adam. Çıkıp da bu kadar ülkenin ayarlarla oynayamaz kimse. Feriştah gelse yine oynayamazdı. Ama var abi başta birileri. Bunların hepsinin bütün partilerin hizmet ettiği bir yeri var. Bunu biliyorum ben, eminim yani. Yani belki buna İsrail'de, Amerika'da git Ahmet'te, Mehmet'te. Bu nasıl oldu tam istedikleri yerde İran'ı karıştırmaya çalıştılar, Suriye'yi karıştırdılar. Tuttular Irak'ı karıştırdılar. Küçük küçük çocuklara tecavüz edildi, bir şey demediler. Şimdi tam istedikleri toprak üzerine deprem oldu. Bir orayı yıktılar. Şimdi teker teker toprakların hepsi ihaleyle satılmaya başladı. Katar, Kuveyt, Lübnan, Cezayir, Fas, Suudi Arabistan. Bunlara sattı çoğu insan burayı. İhaleyle. İki tane şirket bakıyor ihalelere. Cengiz İnşaat, Bayburt İnşaat. Bunlar teker teker sattı buralar abi. Allah çarpsın sattı. Daha ne kadar emin edeyim sana. <laughs> Çünkü git bak Trabzon Caddesi diye bir yer var Kahramanmaraş'ta. Böyle karşılıklı binalar birbirine girmiş abi böyle. Abi burada bir ceset de çıkmadı, ölü de çıkmadı, diri de çıkmadı. Burada insanların birçoğu çöp oldu gitti. Bak anayasa sana dedi ki birinci yakın derecem var. İnisiyatif olarak ikinci yakın, inisiyatif olarak üçüncü yakın derecene hak vermiş. Abi adamın ailesi gitti teyzesine mal vermedi. Devlet himayesi altına alıp sattı abi direkt. Ben buna eğer dilsiz kalırsam nankör ol nankör olayım abi. Çünkü oradaki insanların ahı var. Topraktakilerin vallahi ahı var. Ya normal bir şey değil o. Kötü şeyler olacak abi. Buna eminim yani. Bazen de şüpheleniyorum böyle, acaba ne yapacağız? Evde mi vuracaklar bizi, ne yapacaklar? Vurmadılar mı 15 Temmuz'da milletin üstüne mermi yağdırmadılar mı abi? Yani bir an önce çıkıp da bırak bu yemeği içmeyi milletin şey yaptığını. Adam gelmiş diyor ki Suriyelilere diyor para veriliyor bana verilmiyor diyor. Lan bu mu senin derdin? Suriyelilere verilen parayı mı kıskanıyorsun? Ülkedeki sıkıntıyı mı şey yapıyorsun sen? Yani o parayı al sana versin, mutlu mu olacaksın? Bir kere Suriyeliler sıkıntılı abi bu insanlar. Bak İran, İranlıları severim de Suriyeliler, Irak, Afganistanlılar. Ya bunlar mültecilik misafir hakkını bitirdi abi bunlar. Bunlar misafir falan değil artık bizim için. Sen beni evine götür. Çocuğun var, Allah bağışlasın. O biraz büyüsün böyle çocuğun. Beni evine götür. 3 günde yanımda kalacaksın de abi. Çocuğun desin ki gidecek. Sen kalacak de. Abi 2-3 gün sonra koltukları satmaya başlarım. Televizyonu satarım. Baktım bir şey buluyorum, sizi evden kovarım abi. Suriyelilerin de yaptığı bu. Biz gitsin diyoruz, Tayyip Erdoğan kalsın diyor. Abi bunlar bizi satacak, dükkanları mükkanları satacak. 2 gün sonra bize git git diyecekler ki öyle bir yumurtluyorlar bunlar. Nasıl bir şey, şekil bir şekil abi anlamıyorum yani.
Halktan da var destekleyen din kardeşimiz, misafir kalsınlar diyenler de var.
Ya din kardeşimiz ne ya abi? Senin dinin mi var ki dinin kardeşin olacak senin? Önce bir dinin olması lazım hakiki bir şekilde. Dinini koy ortaya, hakiki bir şekilde yaşa var yani. Yeryüzü gökyüzü hala birilerinin ayaklarının altında. Birilerinin el yüzü suyu hürmetine ayakta abi. Yani böyle kılıf giymiş Müslümanlar belli eder zaten kendini. Din kardeşimiz bu tamamen baştaki Tayyip Erdoğan desin ki Suriyeliler düşmanımız. Din kardeşimiz diyenler onlara düşman kesilir. Çelişki.
Peki şunu da sormak istiyorum sana. Önümüzde bir yerel seçimler var. Ne bekliyorsun?
Aynı değişmeyecek.
Değişen
Değil, değişmeyecek. Yani AK Parti'yi boş ver. Tayyip Erdoğan onu da boş ver. Daha üstler kimse yani.
Sen kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben mi?
Ya eskiden olsun mesela geçen inadı inat AK Parti'ye verdim da beter olsunlar diye. Ben de beter olmaya başladım. Onu anlatabildim mi? Bu böyle olmuyor abi. Kurunun yanında yaş da yanıyor. Yaş maş dinlemediler. Tüm yaktılar bizi, anamızı bellediler. Seçim bir şey abi, kamuflaj ya. Kimse gidip oy vermesin. Sonuç belli zaten.
Çok da önemli değil diyor.
He yani AK Parti mi? <laughs> Yapacaklar. Abi vermesinler. Ona verenleri boş ver. Sen vermeyenlere bak. Neyin daha ne delekler var. <laughs>
Zurnanın son eline geldi.
Abi demek istediğim şey bir an önce ya kaç abi, anlatabildim mi? Deprem anında kendi canını kurtarırsın. Öyle bir ramp var. Can mı canan mı diye düşündüğün anda canı seçersin. Ben cananı seçen kimseyi görmedim. Canı seç abi, kaç git kurtar kendine. Başka çaren yok. Yani çimensin sen, çimen, ot ot. Filler tepişecek, sen ezileceksin abi altında. Sen hükümsüzsün.
Birçok genç dediğin gibi senin gibi konuşuyor. Yurt dışına gidiyorlar veya yurt dışına gitme hayalleri kuruyorlar. Senin de var mı böyle hayallerin?
Yurt dışına gitme hayalleri niye biliyor musun? Ülkedeki doların yüksek olmasından dolayı. Ben Almanya'da dili bilmiyorum, ırk bilmiyorum. Ben orada erik dalı oynayamam, bir şey yapamam. İnsana böyle bakar bana. Ben memleketime rahatım. Ama memleketteki yönetimden rahat değilim ben. Memleketim on numara benim. Karış karış kurban olurum ben her tarafına. 780 küsür bin kilometre kareye karış karış kurban olurum. Ama mesele şuraya geliyor abi. Ülkede dolar. Ecevit'in önüne attılar böyle yazar kasayı. Biri çıkıp da Tayyip Erdoğan atsın yani adam ne yapıyorlar ya? <laughs> Anlatabildim mi? Yurt dışına kaçma hayali niye olur abi bir insanda? Oradan gidip bir ay çalışacak abi. Geçen 200 dolar buldum Allah çarpsın yerden bak. Yemin ediyorum 100 dolar buldum. Ulan sahte mi diyeyim baktım iki adımda bir 100 dolar daha geldim bozdurdum. 5000 lira para etti. 3 gün para yedim abi. Bu ne kadar değersiz bir para. Bizim paramız değil, onların parası değerli değil. Bizim paramız değersiz. Kılıçdaroğlu yapmış şeyi. Doları yükseltmiş. Ulan dayı ne yiyip ne içiyorsunuz siz de? Tayyip Erdoğan mı yaptı diyor. Abi kim bu? Maliye Bakanı yok mu ülkenin? Nerede bu adamın damadı? Nereye kaçtı gitti? 128 milyar dolar. 128 kere maşallah yani. Nerede bu adam? Belirsiz abi. Çok çok haklar çalındı, çok çok paralar çalındı. Felaket canlar getirildi ki biz bunu Muhsin Yazıcıoğlu'ndan tut, ta Çaltı'dan beri biliyorduk da gerçi yani neyin ne olduğunu. Araba sapasağlam içinde 3 kişi ölmüş yani. Belli yani. Bu eşekler bile aykırı yani bunların ne olduğunu. Abi bunlar siyasi öc almak için var ya felaket şeyler yaparlar. Bir an önce cezaevinin kapıları bir boşaltılması lazım abi. Felaket gazetecilerimiz orada. Felaket savcılarımız, avukatlarımız içeride bizim. Bir an önce çıksın abi. Kaçacağız abi, anlatabildim mi? Bir an önce tabii. Benim silahım yok abi. Can veririm demek var ya abi. Ha 15 Temmuz belki kamuflajlı da orada tankın önüne atlayan Hacı Baba gerçekti yani. Ciddi manada belki seninle ben kavga ettik alttakileri ezmek için de. Belki bazıları darbe marbe olayı çıksın Kenan Evren mi kaldırsın kafasına görürsün ya. Geri yatar Allah çarpsın. Böyle öyle darbe mi olunur? Hakiki vatansever insanlar var ülkemde ama kaç abi, senin benim gücüm yetmez bunlara.
Yok ben buradayım. Teşekkür ederim.
Abi var mı isteğiniz?
Yayınlıyorum müsaadenle. Kendine çok iyi bak.
Kolay gelsin.
Ekonomiden hiç memnun değilim.
Değilsiniz. Neden değilsiniz abi?
Bugün ev kirası olmuş 10 lira 15 lira. Bugün matematik diye bir şey var.
Doğru.
Evet, ne yapacaksın yani şimdi? Yani şartlar bilmiyorum, öbür tarafta adam alıyor bir şekilde mecliste bir sürü Maaş.
Zam
Yani öbür tarafta asgari ücretli. Hani ben de bir asgari ücretli olarak bilmiyorum yani.
Ama bir taraftan da memnun olan da birçok insan var abi.
Bu şekilde nasıl memnun oluyor? Ben hayret, nasıl memnun oluyor ya?
Biz de bilmiyoruz ama var.
Çocuğu var bunun, evi kira, kira veriyor.
Evet.
10 lira şey yapıyor, kaç lira para alıyor bu? Hiçbir yemek yemeyecek, hiçbir et yemeyecek, hiçbir şey yemeyecek bu adam.
Onu bilmiyoruz abi. İşte şükretmemiz gerekiyor.
He, şükrediyor, ha, tabii şükrediyor. Tabii Rabbimize sonsuz şükürler olsun, şükrediyoruz. Ama bu bilmiyorum yani. Ha, şükür ayrı bir konu ama bu şekilde de bilmiyorum yani.
Ya işin gerçeği şöyle, sokaktaki birçok insan ekonominin aslında pek iyi olmadığını kabul ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama ekonomi neden bu durumda? Bunun sebeplerini konuşmaya başladığımız zaman işin içinden çıkamıyoruz.
Neden? Sebepleri neden bu durumda? Sebepleri
İşte dış güçler yapıyor, esnaf yapıyor, marketler yapıyor.
ya dış güç de yapmıyor, esnaf da yapmıyor. Bu neden oluyor? Bu hepimizden kaynaklanıyor. Baştan bu devletimizin yani başkandan da kaynaklanıyor, hepimizden kaynaklanıyor yani bu olay.
Hükümet diyelim, evet.
Yani bir zam geliyor, %30, %80 enflasyon var diyor. Ukrayna'da savaş var, bu kadar enflasyon yok.
Etkileniyor.
Suriye'de gelmiş Suriyeli diyor, ben orada 30 milyar araba alıyorum diyor. Hani burada çalışıyor, orada 30 milyar araba alıyor, burada trilyon araba.
Maalesef.
Bilmiyorum yani bu şekilde gidiyor işte. Evet.
Hükümetler bunun sorumlusu tabii ki de. Hepimiz biliyoruz.
Hükümet sorumlusu bunun sorumlusu.
Ama hükümetleri biz seçiyoruz.
Evet.
Yeni bir seçim yaptık biz. Yani %50'den fazla oy verdik.
Ha demek ki bunu istiyor yani. Ha biraz daha beni kazıkla diyor, oyunu veriyor. Başka ne yapacak abi?
Ya da insanlar memnun mu acaba halinden?
Evet, demek ki memnun abi. Evet.
Ya da hak ettiğini.
Demek ki bu şekilde bana bu şekilde biraz daha bin diyor yani. Belki de öyle demek istiyor yani. Bilmiyorum yani, evet.
Ne olacak peki abi?
Yani memnun olan var, çıkarı menfaati var.
Hep sorarız. Evet.
Veriyor oyunu. Ne yapacak?
Deriz ya yıllardır hep.
Altta da gariban eziliyor. Yani haksız mıyım abi? Yani doğruya doğru bugün. Hani bugün her şey lüks olmuş yani. Şuradan bir simit alayım sen kaç para yani? Lüks olmuş yani. Yani bu ufak tefek şeyler lüks mü olur yani? Demek istediğim yani.
Evet.
Ha, Avrupa'da diyor adam geliyor Almanya'da, ben bazen görüyorum bu röportajlarınızda. Almanya'da gel işte Türkiye'de diyor adam gidiyor. Lan sen Almanya'da yatırım yapıyorsun. Çalışıyor, o kadar dolar alıyorsun. Geliyorsun burada, ben gidip de Almanya'da ev alabiliyor muyum? Alamıyorum.
İmkanı yok.
Niye bu şekilde bakmıyorsun? İşte gelmiş de bilmem ne de. Bilmiyorum yani bu şekilde durumda.
Siz nasıl görüyorsunuz ülkenin geleceğini abi? Bir de öyle sorayım. Çocuklarınız vardır muhtemelen.
Var, çocuklarım var evet.
Nasıl görüyorsunuz onların geleceğini?
Geleceğini mi? Geleceğini sıfır görüyorum yani bu şekilde bilmiyorum yani.
Yok.
Ha, evet, umut yok.
Senin abonenim Hasan değil mi? Hasan Bey.
Evet abi, ben sizi hatırlıyorum bu arada. Daha önce konuştuk.
Hasan Bey. Konuştuk.
Evet.
Söylenecek bir şey kalmamış yani her sözün bittiği yerdeyiz. Türkiye'de %55 ve 55'in biraz daha üzerinde mevcut iktidar kaybetti.
Evet.
Esasında kaybetti. Fakat devletin bilinmeyen oyunlarıyla bu kazanmış gösteriliyor. Bu halkın birçoğu da olayın farkına vardı seçimlerden sonra. O sokak röportajlarını hem size hem başkasını izliyorum.
Evet, pişman olan çok insan.
Toplum farkında. Fakat yapacakları anladığım kadarıyla bir güç yok. Seçimler geliyor. Seçimlerde bunun hesabını soracaklarına siz de inanın.
Evet.
Ben inanıyorum. Kuveyt'te, Katar'da 5-4 karısıyla birlikte gidip oy kullanan, sosyal medyaya resimler veren insanları gördünüz. Mahalle muhtarlarının, köy muhtarlarının evinde şak şak bir tarafa oy basanları gördünüz değil mi? Evet. Demokrasi bu mu? Demokrasinin olmadığı bir yerde gelişme olmaz. Siz diyorsunuz ki ekonomi iyiye mi gidecek, kötüye?
Şimdi şöyle, Türkiye aslında zengin bir ülke. İyi de kaynaklarımız var ama belli insanlara su önce bunlara dağıtılıyor. Aşağıya su yoktur. İnsanlar haliyle ihtiyaçlı olarak bağırıp çağırmaya başladık. Bunun sonu iyi değil. Sonunu biz değil, iktidar düşünsün. Sonunu iktidar düşünsün. Yarın Cumhuriyet Bayramı. 100. yılını kutluyoruz. Gerçekten bu 100. yılda öğrettiklerimiz bize, öğrendiklerimiz bize yeniden güç veriyor. Kazanacağız. Hiç şey yoktur.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Başarılar dilerim.